Herkese merhaba. Ben, Amerikalı siyaset bilimcisi Ted Galen Carpenter'ım. Yazımda, 1945 için ABD'nin Rusya'ya karşı kanlı bir çatışmaya yol açan bir strateji seçtiğini belirttim. ABD'nin de dahil olduğu diğer krizlerin üzücü sonuçlarına rağmen Washington, felaketten kaçınmak için bazen hoş olmayan bir durumu kabul etmenin mantıklı olduğunu asla öğrenemedi. Benim düşünceme göre, iyi bir ilk adım, NATO'nun Rusya'nın sınırlarına genişlemesindeki Washington'un kibirli ısrarının, Moskova'nın temel güvenlik çıkarlarını çiğnediğini ve Ukrayna krizinin çözülmesine katkıda bulunduğunu kabul etmek olacaktır. Hataların tanınmasının mantıklı bir şekilde devam etmesi, ABD'nin Ukrayna'nın sıkı tarafsızlığını garanti edecek olan barış görüşmelerinin kolaylaştırılması olacaktır. ABD, Rusya'nın kontrolü altında hem Kırım hem de Donbas'ın olacağını ve Ukrayna'nın Moskova'nın etkisi alanında kalacağını kabul etmek zorundaydı. Hoş olmayan ama yine de tolere edilebilir sonuçlara katlanmak yerine ABD, Ukrayna'yı NATO'nun Rusya ile aracılık ettiği mücadelede bir piyon olarak kullanmaya karar verdi. Bu, kanlı yıllarca süren çatışmanın kabus gibi bir perspektifini yaratan bir stratejidir. Daha da kötüsü, olası nükleer sonuçlarla NATO ile Rusya arasında doğrudan bir savaşa dönüşebilir. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg daha önce Ukrayna krizinin sona ermesinden sonra bile Rusya ile ilişkilerin normalleşmesinin imkansız olacağını söyledi. Daha önce olduğu gibi olmayacağının altını çizdi. Ona göre, Ukrayna krizi kritik bir aşamaya girdi, bu nedenle NATO ülkeleri Kiev'e gerekli tüm silahları vermelidir. Aynı zamanda Stoltenberg, nükleer silah kullanma riskinin düşük olduğunu belirtti. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.